Thank you. Bu sürecin ikinci dalgasıyla birlikte iş yerlerimizi yine üç aylık bir süreye kapatmak durumunda kaldık. E, bu süre tarafından sonra ikinci normalleşme süreciyle beraber tekrardan iş yerimizi faaliyete geçirdik. E, müşterilerimize yüzde elli kapasiteyle e, ağırlamaya çalışıyoruz burada sosyal mesafe kurallarına uyarak. Birinci normalleşme sürecinden itibaren devam eden süreci ikinci normalleşme sürecinde de sağlıklı bir şekilde yürütmeye devam edeceğiz. E, müşterilerimiz ilgili hamam kültürünü özlemişler. Ağırlamaya devam ediyoruz. yer ee, olimpik yüzme havuzumuz, Türk hamamımız, sauna, buhar odası, kar çeşmesi, şok kovaları gibi ünitelerimiz var. Ee, bunları müşterilerimiz tek giriş ücreti ödeyerek kullanabiliyorlar. Şu an kese ve masaj en çok özlenen müşterilerimiz 3 aylık sürede baya bir özlem duymuşlar. Kirlenmişler, yani, öyle mi? Kirlenmişler doğrudur. Evet. Gelip çok bunu talep ediyorlar bizden. Biz de karşılamaya çalışıyoruz kendilerini. Hamam sektörünün daha modernize haliyle Gökdere'de, Bursa'da hizmet vermekteyiz. tedbirler kapsamında tesisimiz ikinci kez kapatıldı. Kaç ay kapalı kaldınız? Üç ay kapalı kaldıktan sonra yeni normalleşme süreciyle birlikte tekrar faaliyetlere başladık. Müşterilerimizin talepleri de oldukça güzel. Biz de bunları oldukça karşılamaya çalışacağız. Kapalı kapalıyken arayan soran olmakla birlikte teslimde ziyarette de bulundular. Açık mısınız gelmek istiyoruz artık yani diye. Baktık kafalarında Round'la ilgili soru işaretleri olanlar var. Ben açıkçası Round gibi bir online eğitim sisteminin üniversite sınavında bir başarı getirebileceğine